Esselamun Aleyküm. Bu ismi şerifi çokça zikreden kişi, önemli şahsiyetler nezdinde çok makbul birisi olur. Hangi ismi şerif? Erbaini İdrisiye isimli eser içerisinde bulunan kırk adet esmadan bir tanesi. Hemen zikredelim. Ya muide ma efnahu iza barazel halaigu li davvetihi min mehafetih ya muid esmasından bahsediyoruz. Tek başına ya muid şeklinde değil, bu kelimelerin tamamının zikredilmesi gerekmekte. Türkçe manasına bakacak olursak, ey bütün canlılar kendisinden korkarak davetine icabet için mahşere çıkacakları zaman evvelce yok ettiklerini iade buyuracak, tekrar diriltecek olan zat manasına gelmekte sevgili dostlar. Allahu Teala tüm güzel dualarımızı kabul eylesin. Yorumlara amin yazmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayalım. İnşallah Teala. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.